BİND markasının donmuş çikolatalarını deniyoruz. Vanilyalı, brownie'li ve çilekli. Ben en çok çilekliyi merak ettiğim için çilekliyi en sona saklayacağım. İlk brownie'liden başlayacağım. Açalım. Şöyle çok güzel kapları var. İçi şu şekilde. Çikolatası da şöyle. Dalgısı brownie'li, dışı da bitter çikolatalı. Ama ben bitter çikolatayı sevmediğim için bunu beğenmedim. Şimdi vanilyalıya geçelim. Böyle. Şekli şu şekilde. Dışı sütlü çikolatalı. İçinde çok fazla vanilya tadı geliyor ama ben bu vanilya, vanilya tadını çok beğenmedim. Şimdi en merak ettiğim çilekliye geçelim. Ben çilekliyi beğeneceğimi düşünüyorum. Çünkü çileği de meyve olarak çok seviyorum. Bunun da dışı şu şekilde. Altı sütlü çikolatalı, dışı beyaz çikolata. Bunun hem çikolatasını beğendim hem de içini beğendim. İçi şu şekilde. Bir daha deneyeceğim. Evet, bunu beğendim. Ben sadece çilekliyi beğendiğim için on üzerinden beş veriyorum. Bay bay.